Kümesteki Büyük Gizem. Mutlu Dam Çiftliği'nde sabah olmuştu. Çiftçi Ali Şafak'la birlikte yatağından doğrulmuştu. Kahvaltıda kendime güzel bir omlet yapayım dedi. Gerinip keyifle esnedi. Tavuklar kümesteydi. Ali saydı. yirmi dört tavuk vardı. Dur bir dakika dedi. İki tavuğu daha olduğundan emindi. yirmi altı tavuğum vardı dedi Ali. Kaybolmuş ikisi. En güzel tavuklarım gitti. Tavuklarımı alıyor biri. Ortaya çıkaracağım hırsızın kimliğini. Çiftçi Ali etrafa bakındı. Gözü sinsi sinsi dolanan tilkiye takıldı. Şüphe uyandırıyordu hali tavrı. Bu durum Ali'yi meraklandırdı. Tilki çok utanmış gibiydi. Ben tavuk sevmem dedi. Hem vejetaryen oldum ben. Artık en sevdiğim yiyecek yaban mersini. Adımı temize çıkarmalıyım dedi tilki. Yoksa kötü günler göreceğim belli ki. Bekleyeyim gece olana dek. Gizlice izleyip anlarım neler olup bittiğini. O gece tilki usulca süzüldü kümese. Kokladı yerleri dikkatlice. El fenerini yaktı, ışık tuttu her yere. Tavuklar karşısında belirmişti. Demek olay buydu dedi. Planınız bu gece kaçmaktı. Tavuklar gıdaklayıp kanat titretti. Kapattılar kapıyı pat diye. Tilki dışarıda buldu kendini. İki tanesi kaçtı gitti dedi tilki. Ama kaçamayacak diğerleri. Bu kuşlar şaşkın besbelli diye düşündü tilki. Hem komikler hem de deli. Bu sırada tavuklar plan yapıyordu aşmak için çitleri. Tavuklar kazdı ve eşelendi. Trambolinler inşa, inşa etti. Kullanıyorlardı bildikleri bir hileyi. Gıdakladılar, kanat çırptılar, gıt gıt gıdak diye bağırdılar ve tilkinin başının üstüne uçup uzaklaştılar. Yakalayacağım sizi diye sinirlenen tilki bir tuzak kurmayı denedi. Ama akıllı tavuklar çitte bir delik açtı ve buradan süzüldüler dışarı. Tilki var gücüyle kovaladı tavukları. Ok gibi fırlayıp bir tanesini yere yapıştırınca yakaladım seni diye haykırdı. Neler oluyor dedi bir ses. Bu gelen çiftçi Ali'ydi. Korkuyla titredi tilki. Hiçbir şey dedi ağlar gibi. Sen olduğunu biliyordum dedi Ali. Şimdi seni çok fena yapacağım. Seni bir güzel azarlayıp sonra cezalandıracağım. Aniden bir sürü gıdaklama duyuldu. Çevrelerini tavuklar sarmıştı. Lütfen cezalandırma tilkiyi dedi öne çıkan biri. Haksızlık olur öyle değil mi? Küçük horoz olanları anlattı. Daha büyük bir ev bulmak için kaçtıklarını açıkladı. Gerinip toprağı eşeleyebileceğimiz bir yer istiyoruz. Civcivlerimiz koşup oynasın istiyoruz. Gitmeyin dedi Ali. Size bir ev yapacağım şimdi. Hem işe koyulacağım. Çok daha büyük, çok daha güzel bir ev. Bunu hemen yapacağım. Yeni kümes, ev bir harikaydı. Herkes bir ucundan tuttu işin. Kocaman bir bahçesi vardı. Tilki bile tadında vardı eğlencenin. Yeni kümese herkes bayıldı. Tilki mutluydu çünkü kötü ününden kurtulmuştu. Tavuklar çoğaldı da çoğaldı. Yeni evleri tehlikeden uzaktı. Mutlu Dam Çiftliği'ndeki herkes için bir mutlu sondu.